Bugün çok özel bir konuğumuz var. Ali Çakmak Fevzi. Bir iskolyoz hastası. İskolyoz biliyorsunuz omurganın doğuştan eğrilmesi. Bakalım bize neler anlatacak, neler yaşamış göreceğiz.
Merhaba, ben Fevzi Çakmak. 21 yaşındayım. Mağusa'da yaşıyorum. Skolyoz çok temel olarak omuriliği eğriliği diyebilirim sadece. Çok detaylı araştırmadım. Bildiğim kadarıyla genetik veya sonradan gelişim çağındaki dikkatsizliklerden olabilir diyebilirim. Kız çocuklarında daha fazla görülürmüş. Hatta çocukken birazcık kızdıydım. İnternette araştırmaya çalışırken sürekli kız çocuğunuza söyleyin, kız çocuğun böyle olsun falan. Ben erkeğim niye yani? <laughs> Onu çok şey yaptıydım. İlk belirtilerim aslında çok alakasız bir şekilde alerji olduydum ve üstüm çıplak bir şekilde eczaneye gittiydik. Orada bir doktor fark ettiydi. Çok hafif böyle gözle görülür bile değildi neredeyse. Hani sende birazcık yani değişiklik var. Skolyoz başlangıcı olabilir. Sen bir görün ortopedisyene dediydi. Çok üstüne düşmediydik. Hatta galiba gitmiş de olabilir o dönem. Çok küçüktüm dediğim gibi. İlkokul 4-5 falan. Bir şey çıkmadıydı sonuç. Birazcık daha ilerleyen yıllarda ben ortaokuldayken ablam şey okurdu, fizyoterapizm okurdu ne derlerse işte. O fark ettiydi. Yani işte baba bu çocukta bir sıkıntı var götürelim falan bilmem ne, işte kemiğim artık arkada şey göğsüm biraz daha çıkık falan, bir düzensizlik var yani falan. Gittiğimizde evet skolyoz var ama bu daha da ilerlemez dediydi aslında ilk gittiğimiz doktor. Sonra ilerleyen yıllarda daha ilerledi. Gene aynı doktora gittik. Herhangi bir teşhis koymuyordu bir sürü. Yani 15 dereceyi falan geçtiydi ama halen daha korse falan takmıyordum. Spor yapmıyordum. Birazcık da benim suçum, tembellik var. İşte bütün gün bilgisayar oyunları, hiçbir şey yapmazdım. Ağır çanta taşırdım okulda falan. İlk teşhis dediğim gibi doktor dediydi skolyoz var sende ama bu daha ilerlemez, buna önlem almaya gerek yok dediydi. Zaman zaman işte ilerledi. Üstüne düşmedik. En son baktık çok ilerledi.
Türkiye'ye gittiydik. Adana'da bir hastaneye gittiydik. Orada ameliyat olacaksın sen dediler. O dönemin için çok büyük bir meblağ verdiler. Hani işte nasıl toparlayacak, ne yapacak derken Cenk hocamızla tanıştık. Cenk Soydan sağ olsun o bayağı yardımcı oldu bize. Burada ameliyatımız olduk. Zaten sportif bir çocuk değildim. Sporla hiç aram olmadıydı. Futbol, mutbol hiç aram olmadı. Ama en çok özgüven konusunda çok zorluk yaşadı. Vücudum kötü görünüyor. Zaten zargana bir çocuk, yani çok zayıf bir çocuktum. O bayağı özgüvenimi şey yaptı. Onun dışında yani ağrılarım olurdu çok uzun süre ayakta durduğumda. O kadar. Yani başka bir şeyden mahrum kaldığımı düşünmem. Ha, ameliyattan sonra 3-5 sene sonra artık beden derslerine falan katılmamakta maksimum şeyim. Artık dayanamadıydım hani bu kadar şey zayıf durmaktan falan, spora başladıydım. İlk başta korka korka hani yani benim şey ama dikkatli yapmalıyım falan. Sonra baktım hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Hatta eskisine nazaran spor yaptıktan sonra daha da iyi hissetmeye başladım. Cenk Bey'e gittiğimde ne yalan söyleyeyim çok hatırlamam, dediğim gibi yaşım küçüktü. Birazcık hani babam gel gidiyoruz, gel şuraya gidiyoruz, gel buraya gidiyoruz. Doktorla muhatap olan babamdı. Ben kenarda hani ne denirse onu yapılırdım ama tabii ki yani bir dönem bayağı işte filmler, işte tomografi, hatta kaç dakika durmuş? Belki 10 dakika falandır ama yarım saat gibi geldiydi bana. Böyle durun ve hareket etmemen gerekir ya. Tomografi oydu değil mi? Onun dışında yani bayağı şeyden geçtiydim ama detaylarını hatırlamam. Teşhisi duyduğumda yani çok ciddiye alamadıydım. Onu kavrayacak yaşta değildim. Hatta yani şey bile düşünmüş olabilirim hatırlamasam da, hani skolyoz daha önce duymadığım bir şey havalı falan yani diye şey bile yapmış olabilirim ama hatırlamıyorum yani. Ailemde başlarda onlar da çok ciddiye almadı ameliyat sürecine kadar. Ameliyat sürecinde benden de daha strese girdi artık babam, yani normal sigara içen bir adam olmasına rağmen artık ağzından düşürmüyordu sigarayı falan, o stres halini görürdüm ve artık aileye morali veren ben olmak zorunda kaldıydım <laughs> biraz. Ya ben normalde iğne olurken bile korkan biriyim yani iğneden bile korkarım ama ameliyat sürecinde hani zaten hastanede birkaç serum yediydik, damar yolları açılmış falan. Şey gözüyle bakardım. Ben gideceğim, uyuyacağım, kalkacağım, kalkabilirsem kalkacağım, kalkamazsam kalkamayacağım. Yani çok şey yani ciddiyetsiz ve düz bakardım. O yüzden çok korkmadıydım ameliyatta aslında. Ameliyat sürecinde işte asıl panik hissiyatı şeyde. Artık girmişim odaya, ertesi gün ameliyat olacağım. Ailemdeki paniği hissederdim. Babam işte orada durmak istemezdi, işte sürekli sigara sigara kaçardı. Ertesi gün ameliyata giderken artık yani baktım aile çok kötü, ben şey yapardım. Yani, Maskaralık yapardım. Ha, damatlığım nasıl falan ameliyatlıkla oynardım. İşte bilmem ne işte ameliyathaneye giderdim. Bir an önce o ailemin stres halinden kaçmak için daha beni onlar almadan ameliyathaneye giderdim. Kapısını beni ameliyat edeceksiniz ha falan diye şey vardım. Ameliyattan sonra sürekli bizimkilere şey derdim hani fotoğrafını çekin bakayım falan, çok, çok ilginç gelirdi arkamda öyle bir yara olması. Hatta halen daha çok hoşuma gider aslında. Bizimkiler der işte dövme falan yaparsan çok güzel olur ama dövme yapmak istemem. Güzel görünür bence orası. İlk birkaç gün yıkanmaman lazım bilmem ne işte aile pansuman yapardı bana açarlardı arkamı falan. Ben ikide bir işte kendi kendime çekmeye çalışırdım arkamı. <laughs> Ameliyat sonrası başta çok korkardım. İşte aman ağırlık almayayım, aman aniden eğilmeyeyim, aman aniden şey yapmayayım falan. Zamanla herhangi bir şeyim yokmuş gibi davranmaya başladım. Yani herhangi bir engelim yokmuş gibi. Zaten engelim yok bence. Yani arkadaşlarımın kaldırdığını ben de kaldırırım yani gayet. Ha nedir? Esnekliğim yok. Tek şeyim bu. Esneklik yok. Şu an şu bağcığı bağlamaya çalışırken zorlanırım. Ya benim asıl üzüldüğüm şey hani tamam o zamana kadar aktif bir çocuk değildim ama bir sınır koyuluyor ya bana. Hani bana git spor yap deseler yapmazdım ama orada bana bir sınır konulacak. Korkum oydu hani bana bunu yapamazsın denilirdi ve yani o beni birazcık üzerdi. Hatta o dönem bir şey çok moral olduydu bana. Kıbrıs'ta Wiggles adını bilmem. Gene bu ameliyat olmuş ve bu ameliyat olmasına rağmen mankenlik yapardı. Bize dedim bir arkadaş daha vardı benden bir gün önce ameliyat olan bir kızcık. Baya moral olduydu o. Hani baya vay be hani bak bu ameliyat oldu mankenlik yapıyor demek ki bir şeyler yapılabiliyormuş. Demek ki hani tamamen disabled olarak kalmıyormuşuz dediydim. Ameliyattan sonra da hani hatta direkt ertesi günden ben birazcık şeylere başladıydım hani hayır ben şey değilim falan. Ya gizli gizli ailemde sondaya ya şey ördecik vardı. Ördeceği işememiz gerekirdi ya. Ben işte odada biri yokken gizli gizli ayağa kalkmaya çalışırdım falan. Hatta bunu ilk defa anlatırım. Daha önce hiç anlatmadım. Yataktan düştüydüm ben böyle dizlerimin üstüne. Dizlerimin üstünde ördeği işedim ve yatağa geri girdim zorla falan. Öyle sürekli ben sıkıntılı biri değilim, engellerim yok. Sürekli buna pushlardım kendimi. İşte ameliyattan sonra 200 sene spordan zaten full uzak kaldım. Zaten ilgim yoktu, üstüne hayır denildi falan ama birazcık artık şey yapmaya başladım kendi kendime. Hani çok zayıf bir çocuksun. Hani artık bir şeyler boş ver dedim. Yani gizli gizli olsun işte ne bileyim dikkatli dikkatli olsun spor yap. İlk bir iki aydan sonra baktım ben daha iyi hissediyorum spor yapınca. Yani çok uzun saatler mesai geçiriyorum. Ayakta çalışıyorum her zaman ve yani belim ağrırdı. Artık ağrımamaya başladı mesela. Sırt kaslarımı birazcık geliştirmeye başladıktan sonra falan. Ve daha da üstüne düşmeye başladım.
Bazı hareketler yasak. Yani öyle 2-3 hareket. Ya tek engelim buymuş aslında. Ben spor yapabilirmişim. Bunu hiç bilmezdim ve bunu bana hiç kimse söylemedi. Bana direkt herkes sakın spor yapma falan derdi. O beni üzerdi. Aslında yapabiliyormuşum. Yani onu fark ettiğimde bayağı devrim noktası oldu benim için. Bodybuilding, gym. Daha böyle şeye girmedim. Ha yapabilir miyim? Yaparım gayet. Koşu falan, başka ne olabilirdi? Ya futbol veya topla oynanan oyunlara hiçbir zaman ilgim olmadığı için denemedim. <laughs> Ama bence yapabilirim. Yapamayacağımı düşünmem. Belki dövüş yapamam. <laughs> O sıkıntı olabilir. Keşke derim daha erken üstüne düşseydim. Çünkü hastalığımın farkındayım. Hastalığımın bilinciyim. Ama ne yapıyorum? Hiçbir şey. Yani gayet tembel bir yaşama devam ederdim. Yani keşke önceden spor yapsaydım. Yani keşke birazcık üstüne düşseydim. Yani sadece belim için değil, yani her konuda bunu diyebilirim. Yani keşke daha önceden bir şeyler yapsaydım diye. Ama yani 14-16 yaş arasında yapılsa en iyisi. Yani biz tam böyle sınırda 16 yaşında artık direkt ameliyat olduk ki işi kapattık ama 14 yaşında belki onun ilerlemesini zorlaştırıp daha da iyi olabilirdi. Yani daha küçük bir ameliyatla kurtarabilirdim belki. İyi ki ameliyat olmuşum derim. Hani ameliyat olmasam zaten şu an şu şekildeydim. Az önce hatta beni bayağı övdünüz, teşekkür ederim. <laughs> Girince çok özgüvenim falan şey oldu yani. Yani insanlar da genelde dik duruşumdan bayağı şey var. Oğlum nasıl sürekli dik duruyorsun falan işte bilmem ne. Yani casual duruşum bu <laughs> şu an. Özür dilerim. Yani ameliyat yapmadığımdan memnunum. İyi ki yapmışım. Herhangi bir sorun yaşadım. İlk 1-2 ay tabii ameliyat olmuşsun, kesilmiş arkan, o ağrılar falan oldu ama ondan sonrasında bayağı normal bir insan olarak devam ettim hayatıma. Aileme o kadar yanımda durdular. Benden fazla telaşlandılar. Sonra Cenk Bey'e, Yetkin abiye çok teşekkür ederim. O bana iyi bakan hastane personellerine, hastane yetkililerine, Lefkoşa Devlet Hastanesi'ne gerçekten çok teşekkür ederim. Yani ameliyat olmasaydım şu an ne olurdu bilmem.